ERDEMLİ'DE yılın ilk bal ve polen hasadı yapıldı. Erdemli ilçesinde arıcılar yılın ilk bal ve polen hasadını gerçekleştirdi. Sıfır rakımından başlayan farklı zamanlarda iki bin beş yüz rakıma kadar bulunan Eğriçayır Yaylası'na kadar neredeyse dört mevsim bal hasadı yapılabilen yörede yılın ilk bal ve polen hasadı ürün sezonunun bereketli olacağının sinyallerini de verdi. Salgınla mücadele döneminde arı ürünlerine artan taleple birlikte e-ticaret üzerinden aracısız olarak alışveriş ilgi gördü. Bu kapsamda hazırlanan E-Ticaret Dijital Dönüşüm Projesi'nden faydalanıp Erdemli Belediyesi ile işbirliği yapan arıcılar yaptıkları çalışmalarda emin adımlarla ilerliyor. iki bin yirmi bir yılının ilk bal hasadını Erdemli'de yaptıklarını ifade eden Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, hazırladıkları e-ticaret projesinin hem katılımcılara hem de kente değer kattığını belirtti.